Dünden geldik. Ee, Irak'a gideceğiz. Yaklaşık iki gündür yoldayız. Dünden beri Nusaybin'de duruyoruz. E, yolların kapalı olduğunu söylüyorlar. E, ne firma sahipleri ilgileniyor bu insanlarla, ne de devletten herhangi birileri geliyor bu insanlarla ilgileniyor. Bayağı bir sıkıntı oldu. E, dünden beri insanlar aç, sefalet içinde. Bir sürü insan var. Ameliyatlı olan bayanlar var, çocuklar var. Hadi gençleri ya da erkekleri bir yana bırakalım. Onlarda hiçbir şey yok. Ama bayanlar ve çocuklar için çok sıkıntılı, e, sıkıntılı bir an. Sıcağı görüyorsunuz hepimiz.
Şu anda bu hayvanlar otuz beş kırk derece.
Biz Mersin'den aldık bu yükü. Be- beş gün oldu yoldayız. Hayvanlarımız telef oldu. Ölecek hepsi. Şimdi bu zırhın zararı kim ödeyecek? Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Hani
راح وراح. En iyisi bu ha.
Bu kaç kilo var bu telef olan inek?
Kaç kilo mu?
He.
Ana ahırı bu hemen hemen bir ton.
En ahırı bu. Dört. Ne diyeyim sana? beş yüz, bir ton.
Yo yo bu bir tona yakın.
Bir ton vardır ya. Bir ton vardı falan.
Bunların fiyatları ne kadar bu şekilde?
Vallahi bilmiyoruz. Fiyatını bilmiyoruz vallahi. En az on beş milyar bunun fiyatı.
En az on beş milyar.
on beş milyar.
Ne, ne su verebiliyoruz, ne yem verebiliyoruz. Veriyoruz. Keşke ben bunun yerinde olsam. Ben orada olsam o içi bir yese bir şey yese. Yazık ya. Devlet yok, bir şey yok.
Yani muhatabımız siz değil açısından şunu söylüyorum. Biz şu an sizinle konuşuyoruz. Ben vekille görüşüp gelmedim açıkçası. Ben vekili de kalkıp araya koymayı istemem.
Bilgileri alırsınız yani.
Hayır yok yani ben...